Varmı'dan herkese merhaba. Son Koşu'nun 13. bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bir de değişiklikle aslında sizlerle beraberiz. Sevgili Mehmet abi bugün bizle yok. Berk Mertöz ve ben ilk kez canlı yayında birlikteyiz. Berk, hoş geldin.
Hoş bulduk Burak.
Evet,
Senle burada olmak benim için de güzel bir şey. Tabii bu zamana kadar Mehmet abinin bu geride bıraktığımız 12 bölümde Mehmet abinin bize büyük katkıları oldu. İkimiz de bence belli bir noktaya kadar kendimizi geliştirdik. Keza sen de aynı şekilde. Şimdi beraberiz.
Kendisine de buradan selamlarımızı iletelim. Ve dilersen koşularımızla başlayalım. İstanbul'da bugün çift altılı vardı. Şanlıurfa'da ise 8 koşu var. Altılı Ganyan saat 19'da başlayacak. Dilersen ilk koşumuzla başlayalım.
İlk koşu maiden koşuydu. 3 yaşlı İngilizler. Dediğin gibi genelde ama favorilerin geldiği bir yarış oldu. Güzel yarışlar da oldu arada tabii ama biraz favori ağırlıklı sonuçlar izledik.
Start verildi ve
Evet.
İlk koşuyla başlayalım.
Bu arada altılı Ganyan'ın 1300 lira verdiğini de belirtelim ve ilk koşumuzla başlayalım.
Favoriler gelince sonuç böyle, böyle oluyor maalesef.
Evet, 7 numaralı Lucky Braid ve 2 numaralı Agilis yarışın başında ön sıralarda yer alıyor.
2 numaralı Agilis geldi.
Arkalarında
150-200 metre içinde 4 kez lider değişti.
3
Son 700
Kulvarda 7 numaralı Lucky Bread dışında 2 numaralı Agilis arasındaki
numaralı Crazy Blood var.
Son 700'e kadar bir numaralı Startup'ın ataklarını son 700'de izleyeceğiz özellikle.
mücadelede yarım boy farklı. İçteki 7 numaralı Lucky Bread önde, dışında 2 numaralı Agilis ikincilikte, 3 boy geride 3 numaralı Crazy Blood.
Şu an 7 numaralı Lucky Bread ve 2 numaralı Agilis de onun takibinde.
Ondan 1,5 boy geride 5 numaralı Eagle Khan 4.
Şu an fark 1,5 boy olsa gerek ama arka tarafta şu an fark bayağı açılmış durumda.
sırada. Eagle Khan'ın 1 boy gerisinde 1 numaralı Start Up 5.liğe girerken 2 boy geride 8 numaralı Marquis Lafayette.
Son 700'e kadar böyle gidiyor. Şimdi son 700'de 1 numaralı Startup'ın ataklarını izleyeceğiz.
Onun 1,5 boy gerisinde 4 numaralı Dark
Dıştan şu anda
Evet.
Epicure son sırada ve 9 numaralı My Icarus sırasıyla Taylar düzlüğe çıkmak üzere.
geliyor. Birinci sırada 7 numaralı Lucky Braid var. Arkasında yine Agilis onu kovalıyor.
7 numaralı Lucky Breath virajı da yarım boy farklı önde dördüncülükte.
Tam bu noktada 2007 numaranın da tempolarında düştüğü belli, belli oluyor bence.
2 numaralı Agilis ikincilikte 5 boy kadar geride üçüncülükte 3 numaralı Crazy Blood
Evet, şu anda
Zaten bence en önemli şey o son düzlükte tempoyu ayarlamak.
yarım boy kadar gerisinde içlerine 7 numaralı Lucky Breath sırasıyla safkanlar son 200 metreye
evet, onu ayarlayan genelde kazanıyor. Hem jokey hem atın
Evet.
yaklaşıyor. Yarışın liderliğini alan 2 numaralı Agilis farkını 3 boya kadar çıkardı.
kilo durumu vesaire etkili oluyor. Evet, şu anda bir numaranın atağını görüyoruz.
İkinciliğe dış kulvarda 3 numaralı Crazy Blood girerken yanına da 1 numaralı Startup geliyor.
Bir numaralı Startup Ayhan Kurşun'la beraber.
Son 150 metreye 1,5 boy farkla 2 numaralı Agilis önde girdi
Önde hala 2 numaralı Agilis bulunuyor.
Şimdi 3 numaralı Ali Yıldız da burada bayağı kendini gösterecek.
içeriden. 1 numaralı Startup dıştan da Crazy Blood geliyor içeriden gelen
Ve
Ama maalesef yetmeyecek Crazy Blood'la.
1 numaralı Startup kazanıyor. 3 numaralı Crazy Blood ikinci, 2 numaralı Agilis üçüncü, 5 numaralı Eagle Khan dördüncü bitirdi.
Fakat yarışı ikinci tamamladı Ali Yıldız'la bindiği Crazy Blood. Bence o da başarılı bir yarış kazandı ama bir numaralı Startup zaten yarışın favorisi olsa gerek.
Beşincilik için 4 numaralı 8 numaralı Marquis Lafayette.
evet, 1 lira 80 kuruş da bir ganyanı vardı.
Evet. Aynen öyle. Evet, katılıyorum sana. Bir numaralı Startup daha önce çıktığı 7 sentetik yarışta tabelaya girmeyi başarmıştı. Hani bu da onun en büyük favori olduğunu kanıtıydı zaten. Fakat maiden bir koşuydu. Bugün de ilk birinciliğini elde etmiş oldu. Kendisini tebrik ediyoruz. Ayhan Kurşun'la beraber kazandı. Onu da ekleyelim.
Yarışında en ağır atıydı 60 kiloyla beraber, onu da belirtmiş olalım.
Evet, güzel bir bilgi verdin.
Ve dilersen ikinci koşumuza, günün en sürpriz koşusu bence buydu.
Evet, sen de bence bu atı iyi tahmin ettin. Yarıştan önce bana söylemiştin.
Evet, 9 numaralı Kızım Elay Erhan Aktuğ ile beraber kazandı.
Güzel güzel bir analizde bulundun. Evet.
Ve şu anda yarış başladı.
1,5 boy kadar geride kalmıştı.
6 numaralı Bebeğim Oldun yarışı önde başladı.
Doldurup grubun içindeki yerini aldı. 3 numaralı Hera de Rosa ise 3 boy kadar rakiplerinden geride.
Arkasında 5 numaralı Miss Kanoş yarışa takibinde.
Yarışın liderliğini 5 numaralı Miss Canoş aldı ve yarım boy farklı öne
Şimdi önde, hatta liderliği de alıyor bir noktada.
3.
geçti. İkincilikte 6 numaralı Bebeğim Oldum var.
sırada 8 numaralı Blaze of Honor var.
Onun 1,5 boy gerisinde üçüncülüğe 8 numaralı Blaze of Honor sarkarken 1 boy kadar geride ortada
Son 1100'de ikinciliği aldı Blaze of Honor.
Şu an Kızım Elay'ın arkada olduğunu görüyoruz.
dördüncülükte 11 numaralı
Son, evet.
Tempoyu şu anda düşük seviyede tutuyor.
onlar 1,5 boy geride.
O da bence onu iyi ayarlamış Kızım Elay.
3 numaralı 9 numaralı Kızım Elay dışında 10 numaralı Rising Impact, Rising Impact'ın dışında 7 numaralı Letters 1,5 boy gerisinde 4 numaralı La
Son düzlükte ataklarını göreceğiz. Orada da
Özellikle
zaten liderliği alacak.
Tormenta 2 boy geride.
burada Berk, sen de bunun dikkatini çekmiştin
Evet.
12 numaralı JJ daha sonra 2 numaralı Efes sırasıyla safkandan sonra 800 metreye giriyor.
bana. Son 500 metrede içeriden dış kulvara doğru bir geçişi var Kızım Elay'ın.
Evet.
Orada zaten az sonra yine bir yarışın sonunda bir tekrarını alırız.
5 numaralı Miss Canoş bir boy farkla liderliğini sürdürüyor.
Orada
Orada yaptığı atakla dış kulvara doğru yerleşti ve müthiş bir sonla yarışın galibi olmayı başardı.
8 numaralı Blaze of Honor onun 3
kendine orada çok iyi yer buluyor. Ben de sana katılıyorum ki yani sonuçta onu iyi ayarlamış o noktada.
dışta 1 numaralı Don Luke onun dışında 7 numaralı Letters çıktı. İçte de
Evet.
Ayarlayamasaydı belki o noktayı bulamayıp istediği
Şimdi, evet.
Taylan son 400 metreye
başarıya ulaşamayacaktı.
Şimdi göreceğiz.
yaklaşıyor. 5 numaralı Miss Canoş yarıştaki liderliğini yarım boy farkla sürdürürken
Evet, tam olarak burada.
6 mı 4 mü kazandı diyorum. Son 6 numaram 4 numaram tam kazandı derken 9 numaralı
8 numaralı Blaze of Honor onun dışındaki
Evet.
Kızım Elay.
Şimdi çok iyi geldi dışa ve müthiş bir atakla
Evet.
7 numaralı Letters
İnanılmaz bir son düzlük performansı olduğunu düşünüyorum ben.
kazandı. Evet, şöyle de bir istatistiğimiz de vardı. 70 gündür koşmuyordu Kızım Elay.
Evet. Bu da
Bu yıl çıktığı ikinci koşuda da kazanmayı başarmış oldu.
bence atın jokeyin tecrübesiyle alakalı bir şey olsa gerek ya da ama Erhan Aktuğ'u burada kesinlikle tebrik ediyoruz. Bence çok iyi ayarladı. Bence yarıştaki birincilikte onun da payını es geçmemek gerekir. 2005 yılındaki 17. birinciliği Erhan Aktuğ'un da, onu da ekleyelim. Ben bir de 4 numaralı La Tormenta'ya da bir dikkat şey yapmak istiyorum. İlk defa sentetikte böyle bir performans sergilemiş. O da çok başarılıydı. Onu da eklemek istiyorum.
Evet, Erhan Aktuğ gerçekten son 450'de, evet, buradaki atağıyla
Evet. Kızım Elay'ın da 8. sentetik koşusunda 2. birinciliği. Bunu da son olarak ekleyelim.
günün zaten en sürpriz,
Evet. 9 lira 15 kuruş ganyanı vardı sanırım.
evet doğru, en sürpriz yarışıydı ve Kızım Elay Erhan Aktuğ'yla beraber kazanmayı başardı. Üçüncü koşuya geçelim. North Paşa aslında favoriydi ama
Evet. İyi de başladı.
evet, iyi de başladı. Zaten baştan sona kadar
Fakat en sonda
hiç kaybetmedi temposunu.
North Paşa.
Evet, yarışın başında liderliği aldı. Arkasında 2 numara Kureye.
2 numaralı Cucurella. Güzel, hızlı futbolda da kendisini tanıyoruz. Hızlı bir oyuncu. Fakat burada başta hızlıydı, sonda yarışta.
Pek hızlı değildi gibi yarışta.
Sen de dedin, göremedik dedin. Onu güzel ekledin.
Evet, 10 numaralı Urazan'ın takibini görüyoruz şu anda.
6 numaralı North Paşa son düzlüğe kadar liderliğini koruyacak. O noktaya kadar. Fakat o noktadan sonra istenilen temposunu devam ettiremeyecek. Yani istediği tempoyu yarış kazanmak için devam ettiremeyecek.
Yine dışta Nuclear Power şu anda takipte ama
Farkı da bayağı 5-6 boya kadar çıkaracak şimdi.
evet, zaten yarışın başından sonuna kadar müthiş bir performans. Günün zaten en favori atlarından biriydi.
Çok da rahat bir şekilde kazanmayı başardı.
Evet, katılıyorum sana. Akın Sözen tabii burada şey 1.20 Ganyan'ıyla favori. Ya ben az önce şey dedim, yanlış söyledim de Nordpaşa yani yarış kazandı. Onu galiba yanlış ekledim. Bir karışık oldu. Orada benim demek istediğim Kukureya olacaktı. Onu düzeltelim. Onun dışında şey Dragon Boğa'nın atakları da bence etkiliydi son düzlükte. Bak görüyoruz orada.
Ama pek de çare olmadı.
Evet. Çare olmadı.
İkincilikle yetindi diyelim.
Evet.
Nordpaşa yarış hayatının ilk galibiyetini aldı. İkinci koşusunda.
Evet. 25 gün önce çıktığı Maiden koşuda da ikinci bitirmişti. Bu da onun ilk koşusu oldu. İlk galibiyeti, ilk birincini elde etmiş oldu ikinci koşusunda. Hani zaten onun sinyalini bize 25 gün önce vermişti diyebiliriz.
Evet. Nordpaşa'yı da takip etmeye, kuponlarımızda da yer vermeye.
Evet. Evet. Bu saatten sonra kendisi bence önemli bir favoriler açısından ekleyebiliriz, düşünebiliriz yani.
Evet. 1 lira 20 kuruşluk bir ganyanı vardı.
Evet, favori
Zaten favoriydi. Çok da rahat bir şekilde geldi. AGF'si neydi bu arada?
AGF'si bir dakika. Onu hemen bakacağım.
Tabii.
AGF'si de %71 zaten bayağı favori oldu. Buradan belli oluyor bence.
Evet, İstanbul'da dördüncü koşu, dördüncü ayak, ikinci altılının da ilk ayağına geçelim.
Evet.
6 numaralı Taurus Ahmet Çelik'le beraber kazandı. Evet, 1400 metre sentetikte handikap 14 koşusunda
Ya Taurus'u da burada aynı şekilde tebrik etmek lazım. 110, 112 gündür koşmayan bir at. Yani 112 gün dediğin bu yıl hiç koşmamış bir kere. Ya bu yıl ilk koşusuna göre ben biraz Ahmet Çelik'in de tecrübesine yazıyorum buradaki birinciliğini. Ama yine de Taurus'la 112 gündür koşmayan bir ata göre bence gayet iyi birincilik.
2 numaralı
2 numaralı Alchamilla önde başlıyor. Arkasında 3 numaralı Nice Smell ve 6 numaralı Taurus takipte. Hep de takibini sürdürdü 6 numaralı Taurus.
2 numaralı Alçemila'nın da 400 metreyi biraz hızlı geçtiğini söyleyelim.
Evet.
Arkasında şu anda 6 numaralı Taurus bulunuyor. 8 numaralı Wallace takipte.
Hı hı.
Son 500 metreye girerken 2 numaralı Alchemilla temposunu yavaş yavaş kaybetmeye başlıyor. Evet, şu anda
Son yüze de 6 boy farklı önde girecek. Yani Taurus orada bir taarruz yapıyor. İsminin hakkıyla onu diyebiliriz yani.
bu güzeldi. <laughs> Evet, şu anda 6 numaralı Taurus liderliğini aldı.
Ya Ahmet Çelik'in tamamen tecrübesiyle alakalı ya bence. Cidden onu gösterdi.
Arkasında 3 numaralı Nice Smell ve 7 numaralı Princesa Ada var ve çok rahat bir şekilde
Orada zaten o kamçılarıyla bence ben artık öndeyim, ben yarışı bitirdim. Farkı da zaten 7-8 boy fark 7-8 boya çıkardı.
yine çok rahat bir galibiyeti aldı.
Katılıyorum sana. Ahmet Çelik'le çıkmış son koşusunu. Ahmet Çelik son koşusuna 4 Aralık'ta çıkmış ve üçüncülük elde etmiş Taurus. Ahmet Çelik'le birlikte çıkmış yani bu koşusuna da.
Hı hı,
Hani bu az önce bahsettiğim 112 günde.
hı hı.
Yine hani bilindik bir jokeyle çıkmış. 2005 yılındaki 200. koşusuna çıkan Ahmet Çelik'i de tebrik ediyoruz bu arada. 51. birinciliğini elde etti bu sezonki, bu seneki.
Kendisini de tebrik ediyoruz.
Taurus da kariyerindeki 5. koşusunda sentetik pistte ilk kez kazanmış oldu.
Evet.
2 lira 75 kuruşlukta bir ganyanı vardı.
Yine yarışın favorisiydi.
Evet, 5. koşuya geçelim. Despotlu Nevzat Avcı ile beraber kazandı.
Nevzat Avcı. Evet. Nevzat Avcı benim çok yani en beğendiğim jokeylerden biri cidden. Hele son zamanlarda aldığı birinciliklerle bence bu senenin en başarılı jokeylerinden biri olmaya da aday bence.
Peki son zamanlardaki favorini soracağım yarış devam ederken.
Jokey olarak soruyorsun.
Evet.
Ben Muhammed Bir Bilgin'i çok beğeniyorum.
Ben
Babamın aksine babam çok şey yapar da ben Muhammed Bir Bilgin'i gayet beğeniyorum.
evet 4 numaralı Dilberen şu anda yarışta liderliğini sürdürüyor.
8 numaralı Can Şadi ve 12 numaralı Mertat takipte. Düzce'de 4 numaralı Dilberan lider giriyor.
Evet. Dıştan da 5 numaralı Nando takibini sürdürüyor.
Oradan dış...
Arkadan 14 numaralı Çelik Mert var.
Şimdi Despotlu'nun dıştan bir hata olacak. Orada da liderliği alacak.
Son 300 metreye doğru girilirken
Evet. Şu noktada geliyor Despot. Şimdi siz göremiyorsunuz tabii de. En dıştan yaptığı ataklarla liderliği alacak. Son 200'de de lideri girecek. Evet şimdi evet Despotlu'yu görüyoruz.
evet, şimdi buradaki atak zaten buradan sonra zaten çok rahat.
Artık ben farkı açtım. Tempomu da. Ama oradan bir sanki
4 numara bir
aynen 4 numara bir zorladı sanki.
ama Despotlu
Ama Nevzat Amca'nın kamçıları bence orada çok etkili oldu.
Son 100 metreye 4 boy önde giriyor.
evet.
9 numaralı Despotlu kazanıyor yarışı.
Orada nerede kamçıyı kullanacağını onu çok iyi hesap ettiğini düşünüyorum.
14 numaralı Çelik Mert ikinci. 4 numaralı Dilberan üçüncü.
Fotoyu da tek başına geçmiş oldu.
15 numaralı Ormancı Bey dördüncü.
3.55 ganyanı vardı.
8 numaralı Can
Evet.
5. sentetik yarışında da ikinci birinciliğini aldı ve Nevzat Avcı 2005 yılında 67. birinciliğini elde etti. Kendisine tebrik ediyoruz.
Evet. Dilersen ilk altılının son ayağına geçelim. İkinci altılıda da üçüncü ayaktı. Victorioso Buse, Gökhan Bektaş'la beraber kazanmayı başardı.
2 hafta önceki yayında da konuşmuştuk Victoria Sabuse'yi.
Evet.
Galiba yine yarışı kazanan olmuştu.
Üst üste ikinci galibiyetini almış oldu sentetikte.
Evet, yine sentetik yarışta, evet.
Evet. Çıkışını sürdürmeye devam ediyor.
Evet, 11. sentetik yarışta ikinci birincilik. Demek son zamanlarda yükselen bir grafik var diyebiliriz.
Yarışın başından sonuna kadar temposunu hiç kaybetmedi. Zaten yarışın başından sonuna kadar da liderdi.
Ya yarışı başladığı gibi bitirdi diyebiliriz. Evet, tabii burada da jokeyi Gökhan Bektaş.
Evet. Şu an arkasında 4 numaralı Flying Joe bulunuyor.
Kendisi cidden yarışı çok iyi ayarladı.
5 numaralı September yine evet dıştan takipte.
Onda dıştan atakları olacak şimdi.
Beta Orionis dışında.
Zaten evet burada 4 numara Flying Joe bir atak yapmaya çalışıyor ama yani Gökhan Bektaş tempoyu müthiş korudu burada.
Evet. Evet.
Victorioso Buse ile beraber.
Fark
Son 350 metrede artık yarış iyice kopacak, zaten görüyoruz.
8 numaralı Prenses Dalaka'nın daha geriden 6 numaralı Nevaca'nın çabası var. Son 200 metrede iç kulvardaki Victorioso Buse önde girdi.
Burada da farkı 3-4 boy
İçten
Evet, şimdi
3-4 boya çıkarıyor zaten.
Prenses Dalaka'nın çabası var. Şimdi ikinciliğe Sahne Safkan.
burada Prenses Dalaka sonda müthiş bir atak yapıyor.
Son 100 metre Victorioso Buse önde girdi. Ortadan Prenses Dalaka geliyor.
Evet.
Son 50 metre.
Yani
Victorioso Buse önde, Prenses Dalaka geliyor.
burada evet bitirelim yarışı.
Prenses Dalaka geliyor.
7 numara Victorioso Buse kazandı ama biraz geriye alabilir miyiz? 350'ye doğru.
Orada Prenses Dalaka.
Şimdi evet 7 numaralı Victorioso Buse'nin ortada olduğunu görüyoruz. İç tarafta da 8 numaralı Prenses Dalaka var. Şimdi 7 numaralı Victorio Buse içe doğru hareketlendi ortadan. Biraz ilerletelim. Evet, 8 numaralı Prenses Dalaka burada atağını yaptı. Yani 7 numaralı Victorio Buse az kalsın yarışı veriyordu.
Evet.
Yani çok rahat götürdüğü bir yarıştı ama
Orada bence fark etti. Bir orada jokey'nin şeyi oldu. Bir fark etti. Çünkü yani iki boy fark bir anda yarım boya düşüyor.
evet, yani burada aslında konumunu değiştirmesi onun biraz dezavantajını oldu diyebiliriz.
Evet. Evet, çok iyi özetledin. O harbiden güzel bir analiz oldu.
Evet, tam şu an burada görüyoruz. Geçti. 8 numaralı Prenses Dalaka buradan ortaya doğru daldı. Ama Victorioso Buse kazanmayı başardı.
Evet. 3.55 ganyanıyla yarışı kazandı.
Evet.
O zaman sen
Altılı Ganyan'da, birinci altılı Ganyan'da bu şekilde son bulmuş oldu.
birinci altılı ganyan 1300 lira vermişti sanırım.
Evet, 1299 lira verdi. Onu da belirttik. İkinci altılı Ganyan'dan geldi mi bir sonuç, ona bakacağım.
7 İkinci altının sonucu belli oldu.
Evet, 534 zaten yine tüm favorilerin kazandığı bir gün oldu İstanbul'da.
534 TL. Evet, yine favorilerin,
Sadece ikinci ayak hariç, ilk altının ikinci ayağı hariç.
evet, 9 lira ganyanı vardı onda, evet.
Evet, diğer koşumuza geçelim istersen. 7. koşu, ikinci altılı Ganyan'ın 4.
Günün en uzun koşusuydu, 2200 metre. Şartlı 4 yaş ve yukarı İngilizler koşusuydu. Burada da 2200 metrelik sentetik bir koşu oldu. Daha az at gördük ama burada Masterpiece'in favorisi, yarışın favorisi olan Masterpiece yarışı kazanmayı bildi.
Masterpiece favoriydi ama yani bir favori gibi mi kazandı? Bence hayır. Son düzlükte yaptığı atakla kazandı.
Ya fotoyu beraber geçti zaten. Ben tam anlayamadım orada.
Evet. Şu anda 2 numaralı Azmin Zaferi lider durumda.
3 numara 3 numaralı Catch the Stars takibini sürdürüyor.
Arkasında
1 numara ve 1 numara da onun takibinde 3.
The Meaning of Time şu anda arkasında bulunuyor.
sırada Meaning of Time. Bence Meaning of Time da bayağı iyi bir yarış çıkardı. Zaten beraber geçtiler fotoyu. 6 numaralı Masterpiece'le beraber.
Tam orada yakaladığı bir nokta var. Son 300'de. Ben özellikle son 300'e geldiğimizde ona değinmek istiyorum. Orada bir numaralı Meaning of Time atak yapıyor. Arkasından da 6 numaralı Masterpiece atak yapıyor. Orada beraber zaten birbirlerini yakalıyorlar. Fotoya kadar da işte gel gitli orada kimin kazanacak tam anlayamıyorsun. Beraber geçiyorlar. Burun farkıyla da.
Yarışın temposu zaten şu anda yükselmedi hala.
Evet. Sonuçta uzun bir yarış. O jokeyler de ona göre
Evet.
atlarını kontrol etmeye çalışıyor.
Evet. Şu anda 2 numaralı Azmi Zaferi 1-2 boy kadar önde şu anda 3 numaralı rakibi Catch the Stars'tan.
Şu an 2 numaralı, evet. Onun da temposu düşecek zaten.
6 numaralı Masterpiece şu anda dışta takibini sürdürüyor. Temposunu arttırmadı. Evet, burada şimdi bir evet, düzlüğe giriyorlar.
Evet. Düzlüğe girecekler şimdi. Hala yarışı önde götürüyor.
Masterpiece şu anda 4. sırada. Hala temposunu arttırmadı. 2 numaralı Azmi Zaferi, evet, burada zaten yavaş yavaş temposunu kaybetmeye başlıyor. Yine onun arkasında Meaning of Time.
Önce bir numaralı, şimdi bir numaralı Meaning of Time'ın ataklarını görüyoruz.
Evet.
Arkasından da hemen 6 numaralı Masterpiece yaptığı atakla şimdi liderliği alacak.
Evet, burada
Ama hala yani şey orada 2 numaralı Azmi Zafer'i de bırakmıyor ama artık temposu düştü. Şu an baş başalar.
müthiş bir son.
Hafif bir numaralı Meaning of Time önde gibi görüyorsun. Fakat 6 numaralı Masterpiece yarışı önde bitiriyor.
6 numaralı Masterpiece
Ya ben kamera açısından öyle gördüm. İlk bir numara kazandı sandım ama tabii o çizgiden baktığımızda bu yarış hakemlerinin kararında 6 numaralı Masterpiece yarışı kazanmayı bildi. Bence gayet günün en heyecan veren yarışlarından biriydi.
yarışlarından biriydi. Zaten Masterpiece de çok formda bir at. Sentetik'te çıktığı son 7 yarışta 5. birinciliği olmuş oldu bu.
Oransal açıdan cidden bayağı iyi.
Evet. Ama burada dediğimiz gibi çok onun için kolay bir yarışma oldu. Hayır.
Evet. Daha ya sonuçta çıktığı 10 sentetik yarışta da ilk üçe girmiş. Tabelada ilk üçe girmiş. Yani bu ne demek? Bu at zaten her türlü birinciliği ya da ikinciliği oynuyor demek yani.
Yani sıralı ikili oynayanlar için yazılabilir miydi diyorsun?
Aynen <laughs> kesinlikle katılıyorum.
Evet.
Onu doğru dedin. 11. sentetik yarışında da 6. birinciliği oluyor. Onu da ekleyelim.
1 lira 10 kuruşluk bir
O kadar. AGF'si de %61'di sanırım.
ganyanı vardı.
Evet.
Ve
Günün başka bir favorisi diyebiliriz.
evet, 8. koşuya, 5. ayağa, 2. altılının 5. ayağına geçelim. 3 numaralı Vermax Ali Yıldız'la beraber kazandı. 1400 metre sentetikte maiden koşuydu.
Vermax da güzel bir isim bu arada. İzlediğim bir dizide <laughs> Ejderhaya konulan bir isimdi.
Hangi dizi bu arada?
House of Dragon. Velaryon ailesinin koyduğu bir at. Onu görünce bir hoşuma gitti. Neyse biz işimize dönelim. 7 numaralı Oğuz Başkan yarış önünde başladı. 3 numaralı Vermax da hep takipteydi zaten. Son bine gelinirken 9 numaralı Redatif ikinciliği alacak o noktada.
Aynen. Sonra düzlüğe girilirken işten 6 numaralı Neuro Aray'ın ataklarını izleyeceğiz.
Vermax'ın şu anda 3 numaralı atın Ali Yıldız'ın temposunun hala düşük olduğunu görüyoruz.
Evet.
Hala o atağı yapmadı. Şu anda 7 numaralı Oğuz Başkan birinci durumda. 9 numaralı Radiative ikinci. 6 numaralı Neuro Eri üçüncü durumda. Evet, burada evet, son düzlüğe girdiğimizde bir atak. Zaten o atakta
Evet. Quantum Quake'in de bir atakları oldu son 500'de. Fakat son 300'de ortadan gelen 3 numaralı Vermax Ali Yıldız'la beraber son düzlükte farkı 2-3 boya kadar çıkaracak ve yarışı kazanacak. 2 lira 20 kuruş bir ganyanı vardı. Evet, şu an
geldi. Yarış boyunca
zaten aynen yarışı 2-3 boy farkı çıkardı. İçten bence çok iyi geldi.
8 numaralı Quantum Quick'te dıştan gelip atak yaptı ama şu anda
Bir çare olmadı onun içinde.
evet,
3 numaralı Vermax %40 AGF'siyle kazandı. Ali Yıldız'dan da günün ilk birinciliği gelmişti. Günün ilk koşusunda ikinci bitirmişti diye hatırlıyorum. Onunla da Ali Yıldız gibi bir başarılı bir jokeydi. Bugün birinci olmazsa olmazdı bence. Kendisine tebrik ediyoruz. Vermax 4. sentetik yarışında ilk birinciliğini elde etti. Önceki 5 yarışında da tabelaya girmeyi başarmıştı.
evet, yarışı da rahat bir şekilde aslında kazanmayı başardı. İstersen günün son koşusuna, 9.
Evet.
koşuya geçelim.
Ben genelde son koşularda biraz sürprizler beklerim. Genelde de sürprizleri son koşularda görürüm.
Evet.
Burada da aynısını bekledim fakat olmadı.
Sabık Atay Ahmet Çelik'le beraber yarışı kazanmayı başardı.
Günün başarılı, başarılı başka bir ismi Ahmet Çelik.
12 numaralı Derin Demet şu anda yarışta liderliği almış durumda. Son 600 metreye kadar da yarışı önde götürecek.
Evet. 15 numara ve 8 numaralı atlar da takibini sürdürüyor.
Ses alma şansımız var mı acaba burada? Son koşuda spikeri de dinleyelim.
Derin Demet'in de bu kadar önde götürdüğü bir yarışta cidden
Boy geride 1 numaralı Sabık Atay, 3 boy gerisinde 2 numaralı Fırat'ın Gücü, ondan 1,5 boy geride 9 numaralı Malun Hatun, içinde 10 numaralı Nurbanu Sultan, dışta 3 numaralı Çaycı Kız, daha sonra 4 numaralı Kara Nura, içeride 13 numaralı Çelik Ela, son sırada 14 numaralı Çöl Kraliçesi sırasıyla kısraklar son 600 metreye giriyor.
Evet, şu anda
bir fark olduğunu anlıyorsun düzlüğe
tabii ki, tabii ki.
12 numaralı Derin Demet 5 boya kadar çıkardığı farkla düzlüğe önde çıktı.
girilirken. O da temposu zaten düştü.
Burada zaten yarışı 8.
İkincilikte 6 numaralı Jalela virajı döndü.
sırada tamamladı Derin Demet.
Dışında 5 numaralı Gül Asya var.
Burada yavaş yavaş temposunu
Sabık Atay'ın
1,5 boy geriden
kaybedecek.
dıştan inanılmaz bir hata oluyor.
8 numaralı Esra bu atağa kalkarken dışta da 7 numaralı Doru
Evet, Sabık Atay'a bakalım özellikle de.
Şu an 5.
Prenses ve 1 numaralı Sabık Atay var.
sırada bir Sabık Atay. Evet.
Son 200 metreye yaklaşılırken dıştan gelen 1 numaralı
Cidden inanılmaz bir atak.
Evet.
Sabık Atay ve yanındaki 7 numaralı Doru Prenses koşuya ağırlıklarını koydular.
Görüyoruz şu anda da.
Onların dışında da 2 numaralı Fırat'ın Gücü var.
7 numaralı Dorun Prenses de gelmeye çalıştı ama onun sonradan temposu
Evet.
Son 100 metreye
düştü.
O da 6. tamamladı yarışı.
yaklaşılırken 1 numaralı Sabık Atay 2,5 boy farklı öne geçti.
Fırat'ın
Gücü yarışı ikinci tamamladı.
İkinciliğe giren 2 numaralı
O da sonda
evet, o da takibini
Fırat'ın Gücü onu yakalamaya
yaptığı atakla beraber.
sürdürdü fakat aynen fark 2-3 boya açmış.
çalışıyor. 3 boy farklı önde olan 1 numaralı Sabık Atay kazanıyor.
Son düzlükte bence net bir performans diyebiliriz.
2 numaralı Fırat'ın Gücü ikinci oldu.
Hem Ahmet Çelik çok
Evet.
Üçüncülük için 11 numaralı Cemre Ateş ile 9 numaralı Madonna Altın Foto'yu beraber.
iyi Çok iyi kontrol etti o noktayı kesinlikle.
Günü çok iyi kapattı.
Evet.
Yarışında en ağır atıydı Sabık Atay.
Evet.
Buna rağmen sonda gerçekten senin de dediğin gibi çok net bir atak.
%27'de bir AGF'si vardı.
Evet.
Yine bir favori kazandı. 8. sentetik koşusunda 3. birinciliğini de elde etti Sabık Atay.
3 lira 50 kuruşlukta bir ganyanı vardı diyelim ve İstanbul'daki
Evet, favorilerin geldiği bir günü kapadık.
evet.
İki altılı.
Tekrardan belirtelim, 1299 lira verdi ilk altılı, ikinci altılı 534 lira verdi. Yani sürpriz olmayan
Akşam Şanlıurfa'da sürprizleri görelim o zaman. Ya inşallah bugün sabah İstanbul'da öğlen favorileri izledik. Akşam da bol sürprizlerin geldiği bir Şanlıurfa altılısı görürüz umarım.
bakalım çıkacak mı sürprizler? Evet, biz de o zaman tahminlerimize yavaş yavaş başlayalım dilersen.
Tabii ki de.
Evet, ilk ayağımızı söylüyorum.
Tabii.
4, 3, 6, 7, 9 ve 2 numaraları biz ilk ayakta tercih ettik.
Burada özellikle Rainbow Spirit %13 AGF'si
Evet, ikinci ayağa geçiyorum.
vardı. O, aynen.
12, 11, 8, 4, 1, 9 ve 10.
Biz genel olarak ilk iki ayağı biraz kapadık bu noktada.
Evet.
Yani tabii bu şey demek değil. Bunu her zaman Mehmet abi de belirtiyor. Biz genel olarak bir şablon hazırlıyoruz. Buradan siz hani buradaki atları seçebilirsiniz diye tıpatıp aynısını oynayın diye değil. Bu aklınızda bir fikir olsun, bir şablon olsun. O yüzden biz de bu noktada zaten aynen en üstte koyduğumuz at daha çok tercih ettiğimiz at.
En üste koyduğumuz at zaten bizim tercih ettiğimiz atlardan. Siz de buradan dediğimiz gibi bunu alın oynayın demiyoruz. Ama bizim tercihlerimiz bunlar. İçerisinden almak isterseniz biz bu şekilde tercihlerimizi yapıyoruz. Üçüncü ayağa geçelim. 1.
Evet, You Are Just Fine Ferit Yardımcı biniyor.
1 numara.
Ferit Yardımcı da Şanlıurfa'da gayet başarılı bir jokey. Zaten yarışında favorisi AGF'si %31. Biz tercihimizi You Are Just Fine'dan kullandık.
Dördüncü ayakta yine bir tek at seçimimiz var.
Evet.
2 numara.
4 Nalbay'ı yine Ferit Yardımcı biniyor. AGF'si %45, yine %45, yine en yüksek AGF'li. Bu iki yarışta ben Ferit Yardımcı'nın bindiği atların favori olduğunu düşünüyorum.
Beşinci ayağa geçelim. 2, 3, 1, 9 ve 6 numara.
Evet, 2 ve 3 numarayı ben özellikle yukarı sıralara yazdık. Bu noktada kendilerinde özellikle 3 numaranın AGF'si en yüksek. 2 numaralı Storm of Fire'ın da yarışta farkını koyacağını düşünüyorum.
Evet. 6. ayakta yine fazla at tercihimiz var. 18, 11, 10, 8, 6, 4 ve 3.
Ya biz bunları koyduk. Dediğim gibi bu atları önerdik. Sonuçta 18 tane atın koştuğu bir yarış. Bizim sıralamamız bu yönde oldu. Siz de tercihlerinizi böyle kullanabilirsiniz diyebiliriz.
Evet.
730 ne kadar?
735 liralık tabii kupon bedeli var.
735 liralık bir kupon bedelimiz var.
Siz içerisinden seçerek Tercihlerinizi yapabilirsiniz.
Güzel bir yayın oldu seninle beraber bence.
Evet, benim için de gerçekten güzel ve özel bir yayındı.
<laughs> Teşekkür ederim. Özel olduğunu belirtmen <laughs> beni de mutlu etti şahsen.
Ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.